Ay dede senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Kutu kutu pense, elma yerse, arkadaşım Batu arkasını dönse, arkasını
Dönüyordu. <laughs> Bravo.
Arkasını döndü.
Bravo. Bir tane daha istiyorum.
Ne söyleyelim Batu? Na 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 na.
Bravo. Bravo.
Batu ya.
Bir tane daha hadi, bir tane daha.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Onu sevmiyor hayatım.
Ne söyleyelim?
Ay dedeyi söyleyeyim bir daha.
Ki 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 ko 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 gülü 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 kulak bak. Ki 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 ko ko ko
Gülü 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 gülü.
Kulak bak.
Hadi beraber.
Ki ki
Ko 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 gulu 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 kuvak bak. Ki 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 ko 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 gulu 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 kuvak bak. Hey, alkış. <laughs> Gördün mü kendini?
Bilmecem
Var çocuklar. Haydi sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba nedir nedir? Bisküvi deyince akla. Tamam şimdi buldum. Her an onun adı gelir. Eti eti eti. Evet, ezberlemiş hepsini. Bir tane daha söyleyelim mi Batu?
Sağ elimde
Beş parmak, sol elimde beş parmak. Say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Hepsi eder on parmak. Sen de istersen say bak, say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo! Aferin benim oğluma.
Hadi bir daha ay dede söyleyeyim. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? He, hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Öp bakayım babayı. <laughs> Bir daha öp, bir daha. Aa, buradan, buradan, buradan. Buradan. Oh be, kocaman. Yerim seni, yerim.
İyiyim.
Seni yerim biliyor musun Batu?
İyiyim.
Seni çok sevdim biliyor musun?